Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynuyoruz. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Hemen başlayalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın orada. Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yani her şeyi unutmayın bence. Bence bu kanal size yarar sağlar. Selam diyelim. Ne? Bol şans diyor. Veysel Çevik bir sıfır öndeyiz. Ben eskiden bu oyunu çok oynuyordum. Görüyorsunuz zaten karakterimi. Ama sonra oyunu bıraktım. Şu ateşli topu genellikle hep yiyorlar gol ondan. Uzun zamandır oynamıyorum ama güzel geldi. Güzel oynuyor. Eskiden bayağı, hatta bir ara birinciliğe bile oturmuştum sezon başında. Ama tabii sonra geçtiler. Eskiden online kafa topunun kendisi vardı böyle. Her hafta ödüller veriyordu. Onu çok iyi hatırlıyorum. Brawl Stars gelmedi. Her gün de Brawl Stars olmaz bence. Abi biraz basit mi sanki? Tak. Beni dövmeye çalıştı ama bu adam niye özel güçlerini kullanıp duruyor? Bence gol girmez. Ah be. Şunun bir yönlerini karıştıralım. Tamam. beş iki. otuz saniye kaldı. İkinci gol de geldi. Ay altıncı gol ne ikinci golü lan. Evet şimdi Bellatrix. Harry Potter sevdiğim için adım Bellatrix yaptım bu arada. Bellatrix kötü biri ama ben seviyorum. Adını seviyorum yani. Kendisini sevmiyorum da. Ya Voldemort mu koysaydım? <laughs> Oo, beni bayılttı adam. altı dörde geldi ama yedi dört bitti maç büyük ihtimal. Öyle, öylesine bir şey de kullanalım. İlk maçı yendik. Şimdi sıra ikinci maç. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. İkinci maçımıza girelim hemen. Şuradan. Canımız bitene kadar oynarız belki bir ihtimal. Bu arada arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten oyunu indirmeyi unutmayın. Ben seviyorum vallahi online kafa topunu. Uzun zaman sonra da fırsatlar gelmiş. Ben de başladım bir daha. Bu efsanevi ben bayağı önceden çıkarmıştım ya. Keşke bunda çıkarttığım gibi Brawl Stars'ta da efsanevi çıkartsam ya. Sadece bir efsanevim var. Abi! <gasps> Bu nasıl bir pozisyon ya?
Yes. Bunu genelde hepsi herkes yer. Ben de dahil. Aa, yemedi lan. Hayır, demek ki şutu demiştim ben de. Bu değil. O iki bir. Abi. Onu yiyorduk ha. Abi çok çekişmeli ama üç bir. Güzel oynuyor karşımızdaki rakip. Ama biz daha iyi oynuyoruz. dört bir oldu. Ay ne güzel karşıladım ama. Yes. Gol. Ama karşıladım. O kadar da zor değilmiş. yedi bir oldu lan. Ama maçın başında acayip beni sıktı ha. Çok iyi oynadı maçın ilk başlarında. Şimdi şey yapıyor. Abi tamam çeviremeyeceksin de bence pes etme. Tam ona bir yeniliyorsun da belki biraz şeref golü at ya. Ayıp denen bir şey var değil mi? on bir oldu. on iki oldu. Ah ye babam ye. Sonunda. Saldım valla. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir maç daha yapalım. Rakip bulundu. Bu bize çakacak ya. Abi niye böyle kostüm, nasıl bir para yatırıyor bunlar ya? Bütün paralarını buna mı yatırıyorlar? Bu ilk saniyede bir gol oldu. iki sıfır oldu. Şimdi iki sıfır hala da. Şimdi şöyle abi ya abi ya. Ya anca vurursun ya. Al üç bir, ben de topa vururum sana vurur gibi. Abi nerede top ha? Ne yapayım ben ya? Şimdi ben yaptım. Benim sürem bayağı az. Vurma. Anca vur ya. Oynamayı bilmiyor ha. Anca vuruyor. Gel gel. Aa. Heh, dört üç.
beş üç. Abi bir şey oldu ya. beş dört. yirmi saniye kalmış. Çevirtmem. Üf. Abi hayır. altı beş oldu. Heh, altı altı. Ben yenilmem ya, bana ne? Çok heyecanlı şu anda. A Abi berabere bitti. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.